Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gölbaşı Özel Harekat Başkanlığı'nda düzenlenen on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma programına katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, hain darbe girişiminin dokuzuncu yıl dönümünde FETÖ tarafından on beş Temmuz gecesi düzenlenen saldırılarda şehit olan güvenlik güçlerini rahmetle andı. FETÖ'nün devlet kurumlarına sızarak darbe girişiminde bulunduğunu hatırlatan Cumhurbaşkanı Erdoğan, devletine ihanet edenler, milletine kurşun sıkanlar, ruhunu bir dolara satan alçaklar bunun bedelini mutlaka ödeyecekler dedi.
Önce on yedi yirmi beş Aralık'ta, ardından on beş Temmuz'da hainleri bozguna uğrattık. Ancak halen FETÖ virüsünü bünyeden tamamen söküp atamadık. FETÖ ile mücadelemiz hız kesmeden aynı kararlılıkla devam edecek. Burada toprağa düşen kahramanların kanını asla yerde bırakmayacağız. Devletine ihanet edenler, milletine kurşun sıkanlar, ruhunu bir dolara satan alçaklar bunun bedelini mutlaka ödeyecekler. Gevşemeden, rehavete kapılmadan, hata yapmadan, sulandırmadan, masumla mücrimin tefrikini çok iyi yaparak bu hain örgütü ülkemiz için bir tehdit unsuru olmaktan inşallah çıkartacağız. Bunun için tedbiri ve teyakkuzu asla elden bırakmamamız gerektiğini altını tekrar çiziyor. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum.